Yukarıda verilen şekilde birbirine bağlı dairelerde bulunan sayılardan baştaki ve sondakinin çarpımı ortadaki sayıyı vermektedir. Buna göre A sayısının B türünden değeri nedir diyor. Bakın arkadaşlar, baştaki ve sondaki dairelerdeki sayıların çarpımları ortadaki sayıyı verecekmiş. Örneğin bakın şurada ne olsun? X gibi bir sayımız olsun. X ile bir bölü on altının çarpımı çarpı bir bölü on altı neyi verecekmiş? dört üzeri dört üzeri beşi verecekmiş. Şimdi on altı dediğiniz sayı zaten dört üzeri iki. dört üzeri ikiyi karşı tarafa attığınız zaman çarpı dört üzeri iki olur. Dolayısıyla bakın x buradan dört üzeri yedi olarak gelir. Şunu yazalım. dört üzeri yedi. Sonra şuraya bakalım. Bakın baştaki sayı y olsun. Sondaki sayı bir bölü on altı, ortadaki sayı bir. Demek ki y ile bir bölü on altıyı çarparsam sonuç bir olacak. Buradan da bakın y'nin on altı çıktığını görüyorsunuz. Yani bunu da dört üzerinden yazalım. dört üzeri iki. Şurası da dört üzeri iki oluyor. Şurayla şuraya bakalım. Buradaki sayımız z olsun. Z ile dört üzeri ikiyi çarptığım zaman ortadaki sayıyı yani dört üzeri beşi buluyormuşum. Z çarpı dört üzeri iki eşittir dört üzeri beş. Buradan z'nin dört üzeri üç olduğunu görüyorsunuz. Şurası da dört üzeri üç. Şimdi bakın A ve B sayılarını bulabilirim. A sayısı dört üzeri yedi ile dört üzeri üçün çarpımı yani dört üzeri on. B sayısı bir bölü on altı ile dört üzeri üçün çarpımı. <clears throat> Şurada çarpalım. B eşittir dört üzeri üç çarpı bir bölü on altı. on altı yerine dört üzeri iki yazsam arkadaşlar, buradaki bölmeyi yaptığımda B'nin dört üzeri bir geldiğini görüyorsunuz. Ne istiyor? A sayısının B türünden değeri. Peki. Şimdi A sayısı dört üzeri on, B sayısı dört üzeri bir. Şimdi dört yerine B yazsam A sayısını B üzeri on olarak ifade edebilirim. B dediğim sayı dörttü mesela. Hepsini de yerlerine yazarak dört üzeri onu elde etmeye çalışayım. B üzeri on olarak vermemiş e, şeyi, cevabı. dört üzeri onu, yani B yerine dört yazarak cevaplardan dört üzeri onu elde etmeye çalışacağım. Şimdi otuz iki üzeri iki ne demek? otuz iki dediğimiz şey iki üzeri beş. iki üzeri beşin karesini alırsak iki üzeri on gelir buradan, değil mi? iki üzeri on. iki üzeri on ile dördü çarparsam dört dediğim şey neydi arkadaşlar? iki üzeri iki idi. Sonucun iki üzeri on iki gelmesi lazım. Şimdi benim sayım dört üzeri on. Yani iki üzerinde iki üstünde yazarsanız arkadaşlar iki üzeri yirmi. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı değil. B'ye bakalım. B zaten çok küçük bir sayı. Bunu geçelim bakın. yüz yirmi sekiz iki üzeri yedidir.
Ee, B dörttü yani iki üzeri iki idi. Buradan bakın iki üzeri dokuz geliyor. Ben iki üzeri yirmiyi elde etmeye çalışıyorum. Bu da gitti. C'ye bakalım. sekiz üzeri beş çarpı B diyor. sekiz üzeri beşi şöyle yazın. iki üzeri üç üzeri beş. B yerine de iki üzeri iki yazın. iki üzeri on beş artı ikiden iki üzeri on yedi. Gene olmadı. D'ye bakalım. altmış üç üzeri üç diyor. altmış, pardon, altmış dört üzeri üç diyor. altmış dört yerine iki üzeri altı yazsak. Bir de üstünde üç var. Ee, B yerine de iki üzeri iki yazıyorduk. Bakın şuradan iki üzeri on sekiz geldi. Çarpı şuradan da iki üzeri iki geldi. Üstleri topladığımda bakın iki üzeri yirmiyi elde ettim.